Verilen denklemin kökler çarpımı kaçtır diye sormuş. Şimdi dikkatli baktığım zaman ifadede iki türlü işlem yapabilirim. Birinci işlem, denklemi dağıtmam lazım. Yani parantezin içindekileri dağıtmam lazım. Birinci ile birinci, birinci ile ikinci, ikinci ile birinci, ikinci ile ikinci şeklinde. Hem bu tarafta hem bu tarafta. Bu uzun yol. Daha kısa yol olarak ikisinde de x eksi bir çarpım var. Ben o zaman x eksi bir ifadesini ortak terim parantezine alarak yazarım. Yani her ikisinden de x eksi birleri tuttum, dışarı çektim. Geriye ne kaldı? Birinci taraftan iki x artı iki, ikinci taraftan eksi unutmuyorum. Eksi ile x artı dört dağıttığımız zaman eksi x eksi dört kalmış oldu. Ve bu işlemin sonucu sıfıra eşit. Şimdi birinci kısım x eksi bir, ikinci kısımda iki x eksi x işleme girdi, x kaldı. Artı iki eksi dört işleme girdiği zaman eksi iki kaldı ve işlemin çarpımının sonucu sıfır. Birinci tarafın kökü birdir. İkinci tarafın kökü ikidir. Benden köklerin çarpımını istemiş. O zaman köklerin çarpımını iki olarak bulmuş olurum. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkında mevcut oluyor.